Geçmiş olsun. Merhaba. Kolay gelsin. Sağ olun, hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Evet başkanım, bu burası ne? Özgürlük standı mı?
Özgürlük standı, adalet standı iyi gidiyor Sayın Genel Başkanım.
Özgür. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Ee, insanların özgürlük ve demokrasi talebi var. Biz de onun önünü açmak için Ekrem Başkanımız ve cezaevinde olan diğer bütün siyasi tutukluların tekrar özgürlüğü, adalet için burada standımız var. Sizin de ziyaretiniz bize ayrıca bir güç verdi. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Partim ve örgütüm adına çok teşekkür ederim.
Ekrem Bey'i cezaevinde de ziyaret ettim. Ben o gerek soruşturma aşamasında gerek yapılan işte o tutuklama sürecinde hep oradaydım.
Sağ olun.
Türkiye'nin aradığı şey hukuk ve adalet.
Evet.
İnsanları da rahatsız eden hukuksuzluk ve adaletsizlik.
Adaletsizlik.
El birliğiyle hukuksuzluğu ve adaletsizliği bertaraf edecek tedbirleri geliştirmek mecburiyetindeyiz.
Evet.
Ortaya koyulan bu iradeden herkesin kendine düşen payı çıkarmasını temenni ediyorum.
Evet.
Bunlar demokratik çalışmalardır ve demokrasiye inanan herkesin de bu çalışmalara yüksek katkı sağlamak gibi bir sorumluluğu vardır. Bunlardan yararlanmak isteyen, bir takım saldırıları gerçekleştiren ya da o yolda çaba sarf eden, insanları tahrik edenler de tabii ki e, siyasi hayatın içinde e, kendilerini gösteriyor. Benim temennim ve isteğim farkı fark ettirmek.
Evet.
E, çabam da odur. Ve İYİ Parti'ye genel başkan olduğum andan itibaren de verdiğimiz mücadele adalet peşinde sürdürülen bir mücadeledir. E, adalet savaşçısı olmaya devam edeceğim.
İlgiyle takip ediyor. İlgiyle takip ediyor.
İnşallah bu günleri de e, atlatacağız. Bu hukuksuzlukları, adaletsizlikleri ortadan kaldıracak iradeyi müştereken, e, Türk milleti olarak müştereken e, gerçekleştireceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ben e, çabanız için her birinizi tebrik ediyorum. Görüşmek umuduyla diyorum.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Nezaketiniz için çok teşekkür ederim.
Ne demek? Onur verdiniz, güç verdiniz.
Ben de size sağ olun. Olunca ne yapacaksınız? Önce, önce onun sorunlarını çözeceğiz. Yapmamız gereken o. Evet. Tamam. Hadi çok teşekkür ederim. İnşallah. Evet, hayırlı günler. Hayırlı günler.
Mutlu
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nasıl gidiyor?
Merhaba Sayın Vekilim. Gençlik kollarımız arkadaşımızın adına
Merhaba. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun efendim.
ziyaretiniz için çok teşekkür ederiz Sayın Başkanım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.